Devam.
Ben yine...
Götten yiyen ailesi. Bugün Minecraft'ta Survival'da ya.
Götten yiyen.
Evet evet Survival'da hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bugün yanımızda Twitch'in ünlü isimlerinden kendine müzisyen var. Ve yanımızda bir de Oğlum ya Ali.
Ya ne alaka ne alaka?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz ya?
Ee, abi.
Efendim.
Şöyle bir haber aldım.
Ya ne kamera ya?
Senin aldığın anahtar güney anahtarıymış ama sen kuzeye gidiyormuşsun.
Ahey ahey ahey.
<laughs> Sana buradan söylemeye çalıştım ama buraya gelmek istemedim.
Anam! Anam! Göremedim Discord'u, göremedim.
Büyüğünden al, büyüğünden.
Şey mi, haydut kampından mı alınıyor? Haydut kampından mı alınıyor?
Evet. Oradan hurda helikopteri, scrap helikopteri alacaksın.
Tamam, Hadi sen onu eve götür, bıraktım oraya.
Büyük olan, büyük. Ya ananı s**eyim. kırk tane şey koymuş içine. Amına koyduğum ya.
Lan götürürsün onu, götürürsün. Dikkatli git.
Salak.
Batuhan! Batuhan'ım ne oldu sana böyle? <laughs> Ananı s**eyim, koptum ben.
Oğlum sesler bozuk geliyor lan. Oğlum ben harbi ters mi taktım amına koyayım?
Flawless.
Ben neler gördüm geçen.
Yeah, flawless. Heaven smoke fail. I'm only Ray.
We can go see long.
Süngerleri ters takmışım.
Yeah, I can our backside.
Okay, but let's go together.
Aga be.
Yeah, I just I give you a
Ferit abinin kulaklığı ne? Ya ne kamera ne kamera ya ne kamera al. Şöyle mi yapayım kamerayı? Tamam. Ferit abinin kulaklığı ne?
Bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten fesat muyum ha? Bak ben de üç bin seksen olmasına rağmen Fuat'ı kıskandım.
G Pro mu?
Evet, G Pro.
Güzel mi G Pro?
Yani-
Logitech G Pro. Benim bu kulaklığı değiştirmemin vakti geldi de geçiyor bile ya.
Sat bana alayım.
<laughs> Amına koyayım, hazırda bekliyorlar ya bir de.
Bu fesatlık orospuluk bak ha. Harbi diyorum.
Sen bana bunu çevir abi. Bunu çevir, bunu çevir.
Birkaç
Ay yüz altmış beş abi. Sarı.
Sarı mı diyordun?
He sarı. Abi durmuyor.
Ne oldu amına koyayım ya.
Aa sarı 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 sarı. Vallahi sarı geldi. Nasıl bu? iki.
Sarılar iki x.
iki x mi? Şimdi sen bana kaç para vereceksin abi?
üç yüz otuz.
Bu sarı geldiği için üç yüz otuz doğru mu abi?
Sen şimdi benim yüz altmış beş sende abi. E şimdi sen bana buradan iki yüz kazandın demedin mi? üç yüz otuzu verdin. E sen benim içimde yüz altmışı sayarsan. E bu bir x abi. He. Vallahi yanlış olmuş abi o mantık olarak.
Gelen giden Mete'yi sikiyor ya amına
Boşa T V'de dolandırıcı diye çıkmadık aslan.
Abone ol, kanala abone ol, abone ol.
Fethiye'ye baktı bakayım. Fethiye iyi de Antalya zaten, Fethiye Antalya'da değil mi? Değil mi lan? Kesin yanlış bir şey söyledim salak Pelin. Fethiye hava durumu bakayım. Muğla'daymış.
Boyumu sormayın bir daha. Botlar F yazsın diyorlar. Bot olanlar F'ye basabilir mi?
Kim var ki Discord? Diş etlerime kadar zoomlamışsak ya videoyu. Yeter ya Twitch'ten bosslar. Niye bütün her şeyimi zoomluyorsun ya? En ufak bir şey yaparsanız amınıza koyarım, kovarım size. Şimdiden söylüyorum bak.
A few moments later.
Ya bir siktir git. Have to go. Ne olursun. Beni buradan çıkarın böyle oyunun anasını. <laughs> Avradını sikeyim ben, ne olursunuz beni buradan çıkarın. Oyun tam gaz devam ediyordu. Ananızı sikim, ananızı, ananızı sikim teker teker orospu çocukları. Yeter vallahi beynim kalmadı, yeter. Bütün aklı bıraktım burada.
Galiba korku oyununa girmişim. Lan! Ryan! Oh, onunu sikerim. Böyle bir oyun değildi lan bu. Oğlum bu simülasyon oyunu bu. Niye böyle bir şey var ya?
Sage, repeat after me.
Youngs, monks, junks.
No, no, repeat after me. Eşhedü enne.
Eşhedü enne youngs, monks, junks.
No, no, no.
Oy, oy.
Amına koyacağım ya.
Oy attım sikimde doğru gitsin ya.
Çift Eraylı Tost bir lira göndermiş. Eray dört ay sonra üniversite sınavım var ama seni izlemeye geldim. Eğer sınavı kazan kazanamazsam test kitaplarını önce götüne sokarım sonra... Ya oğlum o zaman git çalış bu bana burada laf atacağına. Gelmiş bir de bana söyleniyor amına koyayım ya.
Baba sizin ayarınız yok mu ya? Biriniz ne çalıyor, diğeriniz ne çalıyor amına koyayım ya. Samet hadi getirdim.
Bu çocuğun da işte bu huyu var, anladın mı? Şakası yok.
Oğlum niye öldürdün lan?
Müzik çalmıyorum.
Oğlum salak sabahtan beri kafa s**iyor burada.
Abla Koruna'ya seni seviyorum desem gider mi? Gider Tolunay. Seni seviyorum desen de gider, sevsen de giderler, sevmesen de giderler.
Aga.
Her türlü gider o.
Aga.
Aga be. Aga be.
Sen bugün ya...
Bununla ilgili bununla ilgili bir şey söyleyeceğim ciddi. İlaç falan kullanmıyor hayatı boyunca. Kendi kendini iyileştirdiğini düşünüyor. Hasta olduğu zaman evde oturup ben iyiyim diyor ve iyileşiyor.
Evet öyle onu savunuyor mesela. Fuat bunu savunuyor.
Evet.
Oğlum belki aşı dedikleri aslında su, psikolojik bizi aşı oldum diye şey yapıyorlar.
Konuyu atıyorum Kemal Bey. Konuyu atıyorum.
Evet.
İlaçlar psikolojimiz için mi var? Yoksa harbiden vücudumuza yararlılar mı?
Toplum için
Yani sen bir ilacı içtiğinde aslında ben bu ilacı içeceğim ve bu ilaç bana iyi gelecek diye mi içiyorsun?
Hmm.
Yani onu beynine vuruyorsun. Yoksa ilaçların içinde cidden büyük bir madde var mı senin vücudunu iyileştiren?
Yani şöyle, fazlası...
adamlar logaritma kullanıyor,
tartıştığımız konuya bak amına ya.
matematik kullanıyor, Oturup şey yapıyor, bir tane bu çocuğa gözlük takmış, ilaçlar gerçek mi diyor işte,
Bak, hocam, hocam.
Ben bununla ilgili bir film izledim.
R tekniğinde.
Abi kızma ama oyuna geçecek. Lan! Ne demek kızma? <laughs> Allah Allah, niye kızayım valla, geçeceğim. Adamlar bir şey sorarken korkuyor. <laughs> Abi Allah belamı versin, şimdiden gelmeyerek soruyorum ama. Yarın yayın var mı? <laughs> Ya canınızı yerim ya. Vallahi abi kızma ama akşam seni izledim biliyor musun?
Nice. Brimstone da mı Türk oğlum?
Helal birim.
Brim de mi Türk?
Jet sen de mi Türksün lan?
Evet, evet. Jet de mi Türk? Oğlum bir saattir İngilizce info veriyoruz, söylesene a**ına koyayım.
Ben konuştum.
Allah Allah.
Şimdi
tamam. <laughs> Bir tanesini atın bakalım. Cinconlar.
Cinconlar. Ne oldu lan?
What? Sesim geliyor mu? Aslan?
Oyun gidiyor, oyun gidiyor.
Sesim geliyor mu aslan? Al. Atıyorum, her yeri öldürüyorum, her yeri öldürüyorum.
What the fuck?
What? Ne oldu oğlum?
Arkadaşlar şu anda sanırım yavaş yavaş e, yeni bir mağaranın içine doğru giriyoruz. Biz evet, burada bu videomuzu bitirelim. Save'imizi alalım Eray'cığım. Eray Realm satın aldı bu arada sizler için sırf.
Evet.
Ee, Sizlerle diğer videolarda görüşmek üzere diyelim efendim.
Teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın.
Down, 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 down.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Cellat mı? Ne? Nasıl yani cellat? Ne yapıyorsun?
Bu arada Es dalga seninle dalga geçmiyoruz ya. <laughs> Es bir sus amına koyayım diye donate gelmiş. Aa, çıldıracağım. <laughs> Es bir sus amına koyayım demiş. Es de demiş ki düşünsene düşünsene nasıl acır yüreği.
Çocuk orada bir sus a**ına koy demiş. Es hala yardırıyor. Nasıl acır yüreği. Kanadı kırık martıya bakınca işte için öyle acıyor. Gel gel de gör nasıl canımın acıdığını nasıl. <laughs> Beni ağlatırsan melül melül <laughs> eş bir sus amına koyayım. Düşünsene düşünsene diye de.
Haydi bakalım ne çıkacak acaba? Haydi bakalım. Büyük hissediyorum, büyük hissediyorum. Tamamdır. yedi yüz elli scrap'imi alayım. yedi yüz elli hurdamı alabilir miyim? yedi yüz elli hurda lütfen. Öde, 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 öde.
Lan bir sus, bir sus.
Niye yedi yüz elli çıktı? Çarkta yedi yüz elli yazıyor. Bir de ben sana dört yüz verdim. dört yüz artı yedi yüz elli. yedi yüz elli bir de dört yüz lazım.
Bunda Veriyorsun, ne çıkarsa onu alıyorsun.
sen bana kaç para vereceksin abi? Hayır öyle değil işte. Mantık öyle değil.
Lan manyak mısın o zaman, hiç kar zarar etmiyorsun ki bunda.
bak,
Her türlü parayı alıyorsun o zaman.
Adamı, adamı sinir ettik amına koyayım.
Vur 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 vur. Hadi lan.
Bağışla bağışla.
Bağışla bağışla.
Kafasını getirin bize, kafasını getirin.
Öldüreyim mi lan seni? Arkadaşlar öldüreyim mi?
Kafasını.
Kafasını al.
Öldür.
Yeah!
Altında hemen.
Sincap Cenaz kaldır birimiz.
Çünkü onu tüm kalbimle çok seviyorum.
Abi Malafatür şak şakiye sever misin? Şak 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 şak.
Kim attıysa artık.
Ha.
Ee, orada iki bin yirmi birde sinemalarda diyor. Büyük King Kong'la Godzilla oğlum.
Kimle kimin geliyor? O filmde, e, bu arada mantık hatası var Eraycığım o filmde.
Bak çıkarımını, çıkarımını dinle. Dur çıkarımını dinle, çıkarımını dinle sen şimdi.
He. Dinliyorum.
Filmin sonunda e, iki bin yirmi birde sinemalarda diyor kanka. Büyük ihtimalle işte olayları biliyorlar. Bu e, Ekim, Eylül gibi bu korona bitecek. Yani insanlar sinemaya gidecek. Aa buranın da klibini alın şimdi. Oradan buldum kanka. Yanlışlıkla yapmışlar bu arada.
iki bin yirmi birin sonunda sinemalardaysa diyorsun. Demek ki sinemalar o zaman açılacak ve insanlar bu filme gidebilecek diyorsun.
Oy.
Evet oğlum.
Oğlum Eray ne yapmış amına koyayım? Beyniyle sikmiş.
Çek, bu hareket size gelsin.
Oha.
Bu hareket size gelsin.
Böyle iki saatlik.
Ne oluyor lan drop?
Bir tık daha uzun, uzun
No.
yapardım.
Devam.
Yarım saat daha. Ananı siki. Evet.
Hayır hayır hayır.
Kordi vurman lazım.
Değil, dörtte o. Sen dörttesin, o da dörtte.
Kordi bize vurduğun gibi herkes bir puan geriliyor.
Evet.
Yapamam çünkü ben...
Hani V R alacaktın? Alacağız oğlum V R. Kemal'le birlikte alacağız zaten. Kemal'le birlikte oynayacağız V R falan. Halledeceğiz yani, ayarlayacağız onları. Lan bugüne kadar ne dedik de yapmadık oğlum, gözünü seveyim ya. Alacağız, ayarlayacağız ya.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz. Hadi, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Şunun bir haline bak. Ya poğaça demek bir K değil değil ya. Ya bir dakika Okan abiyi bir arayayım. Vallahi ben şikayetimi dile getireceğim Okan abiye yani. Bir de sert çıkışacağım ha. Açmaz da şimdi, açarsa sert çıkışacağım yani.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra kendi
Aynı şey. Bu aynı yayından almışım. Ondan üstüm hep aynı oğlum. Vallahi yoksa giyiyorum, farklı şeyleri de giyiyorum yani. Ceket bir de bu aralar şey oldu ya, havada soğudu ya, ondan dolayı ceket ben bunu arada giyiyorum yani. Mesaj. Lan üç gündür aynı şeyi giymiyorum. Bu aynı şeyden alınmış lan bunlar. Abi kol... Alo.
Turkcell sekreter servisini kullandığınız için teşekkürler.
Ben beceremiyorum ki bu mesaj işini. Adama alo diye mesaj attım. <laughs> Adam, ben ne bileyim, ben telefonu açtı sandım. Alo olmadı bu ya.
Yok yok, ben bir şey yapmadım ki. Abla. Sen de o cesaret yok kaşar. Ben vurmaz diye bekliyordum ya.
Alo. Gel gel.
Gel bak ben yapacağım.
O, o iyi taktik. O iyi taktik.
Aynısını ben sana yapacağım.
Hayır hayır hayır.
Gel, gel Allah aşkına gel.
Ben A geçiyorum.
Gel, hayır gel.
Alo.
Buraya gel vallahi gel.
Tamam siz üç B üç B yapın, git kanka git git. Git sen, hayır Allah aşkına.
Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Tamam.
Hadi ben gidiyorum.
Yukarı kalk. Oldu böyle diye.
Alo. Oğlum Discord'dan gelmiyor mu amına koyayım ya? Alo.
Alo.
Yavaş yavaş lan ağaca gidiyorum lan ağaca gidiyorum. Lan, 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 lan. Sıra vereceğiz. Şimdi yavaşla. İleriye git, ileriye git. Geri gidiyorsun sen. Yavaş git, yavaş git, yavaş git. Ben atarım.
Anasını s**eyim ya.
Beceriksiz herif.
Dönüş yaptı ha.
Biraz fazla hızlı gitmiyor musun? Çok manyak değil miydi? Halüsinasyon mu gördün? Bizim helikopter gene parçalarına ayrıldı daha.
İyi iyi. Bir şey yok.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Git git makine gene ananı sikeyim vuracağım şimdi, yandaki bana vuracak şimdi ya. Çıkalım gidelim arabaya bakalım, arabayı çalmış olmasınlar.
Biz arabamıza binelim ya.
Kesin arabayı çaldılar, ben sana söyleyeyim.
Geliyor. Ne geliyor ne geliyor?
Dikkat dikkat.
Ananı avradını.
Nerede? Ne nerede? Nerede?
Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin iki dakika video izliyorsun. Açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. sıfır sıfır bir megabayt gitsin, bir kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu. Bu ayıp bir şey bu, bunu kabul etmiyorum. Videoyu bak burada durdurdum, bunu bek bekliyorum şu an. Abo ol, video devam edecek. Bekliyorum şu an. Teşekkür ederim. Yeniden görüşmek üzere. Denedim. Aman sakla görmesinler, beni iyi biri sansınlar, ört hisleri bilmesinler. Biliyorlar. Aldırma, aldırma, engel olamıyorum.